Size arkadaşlar diğer sıvı ölçme birimlerinden de bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız arkadaşlar uzunlukları ölçme dersinde orta kısımda ne yer alıyordu arkadaşlar? Metre yer alıyordu. Metreden yukarı doğru çıktığımızda basamakları ne geliyordu arkadaşlar? Dekametre, hektometre ve kilometre geliyordu. Aşağıya doğru indiğimizde desimetre, santimetre ve en altta da milimetre yer alıyordu. Şimdi sıvı ölçülerine baktığımızda benzer bir durumun yine karşımızda olduğunu görebiliyoruz. Bu sefer orta kısımda metre yerine litre bulunmaktadır arkadaşlar. Ve yukarıya doğru çıktığımızda dekalitre, hektolitre ve kilolitre ile karşılaşırız. Basamaklardan aşağıya doğru indiğimizde desilitre, santilitre ve mililitreyi görmekteyiz. Gördüğünüz gibi isimsel olarak arkadaşlar isim sıralamasına göre uzunluk ölçüleriyle aslında arada büyük benzerlikler vardır. Hesaplanış ve birbirine çevirme yollarında da arkadaşlar yine aynı benzerlikler gözümüze çarpmaktadır. Nasıl ki uzunluk ölçülerinde basamaklar arasında geçiş yaparken on, on sayısını kullanıyoruz arkadaşlar. Basamaklardan yukarı doğru çıkarken sürekli her basamak için ona bölüyoruz. Basamaklardan aşağıya doğru inerken her basamak için on ile çarpıyoruz. Aynı durum sıvıları ölçerken de geçerlidir arkadaşlar. Sıvı ölçü birimlerini birbirine çevirirken de geçerlidir. Örneğin bir litreyi dekalitreye çevireceksek, yani yukarıya doğru bir adım çıkacaksak ona bölmemiz, bir adım aşağı ineceksek yani desilitreye çevireceksek on ile çarpmamız gerekmektedir. Örnek olması açısından arkadaşlar bakın bir litre aşağıya doğru indiğimiz için on ile çarptığımızda on desilitre, tekrar bir basamak aşağı indiğimizde on santilitre ve bir basamak daha aşağı indiğimizde bin mililitre olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Zaten ne demiştik? Eşitliklerde en çok kullandığımız litre ve mililitreydi arkadaşlar. E zaten biz de söylemiştik ki bir litrenin bin mililitreye eşit olduğunu. Aynı şekilde yukarıya doğru çıkılacaksa eğer bir basamak yukarıya çıktığım için bu bir litreyi ona bölmemiz gerekir. ona böldüğümüzde de arkadaşlar sıfır tam onda bir dekalitre, Bir basamak daha yukarıya çıktığımızda arkadaşlar sıfır tam yüzde bir hektolitre. En yukarıya çıktığımızda da sıfır tam binde bir kilolitre olarak karşımıza değerler çıkar. Demek ki arkadaşlar uzunluk ölçü birimlerini birbirine çevirirken ki uyguladığımız yöntemlerin aynısını sıvı ölçü birimlerini birbirine dönüştürürken de kullanabiliyoruz. Tabii ki bunlardan en çok dekalitre, hektolitre, kilolitre kullanılmayacak arkadaşlar. Sizin kullanacağınız en önemli iki sıvı ölçü birimi şu yuvarlak içerisine almış bulunduğum litre ve mililitredir. Bunlar arkadaşlar geçişlerde her seferinde aşağıya doğru iniyorsak on ile çarpmamız, yukarı doğru çıkıyorsak on ile bölmemiz gerektiğini hatırlamanız gerekiyor.